Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri <laughs> sorarsanız iyiyiz. Kaç iki gündür video işini İnci'ye bıraktık. Telefonu ona verdiğimiz için o çekiyordu. Bizim zaten bir ara bamyemiz <laughs> çoğaldı hemen. Video çekmeye zaman yoktu. Bugün yine çok.
Ama yine çok.
Evet.
Allah bereket versin. İnşallah bugün de saat 12 gibi evi bulacağız.
İnşallah. <laughs> Annem dedi Zehra bir video çekek biz dedi. Evet, biz de video çekelim dedik. Özlemiştiriz bizi deyin.
Yani bu şimdi nasıl söyleyeyim, boş kalanlar da bamya çok yardıma gelebilirler.
<laughs> Aynen.
Hem yiyecekleri bamyayı götürürler hem de bize yardımcı olurlar. Yani seviniriz.
Bu ara yani toplamaydı, itmeydi. Onları geçtik. Sap, yonca hepsi iç içe girdi. <laughs> Bayağı yorucu günümüz geçiyor. Bamya'yı anneme bırakıyor. <laughs> Hem anne.
Evet, beni kadrolu eleman yaptılar. 56'ya talip.
Biz mesela anneme, sap bize.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi niye öyle yapıyoruz? Annem benden hızlı diziye. Yani ben 5 dizin diziyesem annem 10 dizin diziye. Ondan dolayı erken bitsin deyin. Annem diziye, ben şöyle sapa gideyim.
Tabii Mehmet'ten fırsat bulabilirsem, küçük Mehmet'ten.
Yani ha Mehmet de anneme, <laughs> İnci de koyuna bakıyor. <laughs> Babam da çiçekçi eleman anne o. Çiçekleri alıyor da.
Ya biz bu kadar sıkışmazdık ama Mehmet'in böyle olması yani bir anda her şeyin karışması anlamına geldi.
Evet.
Ne bileyim, inşallah bunu da atlattık gibi bir şey.
Aynen.
Allah'ın izniyle.
Her işimizi yaptık yani.
Yani çoğu sevindi ama
Kimseye gülüç olmadık. Biz el ele verdik.
Allah'ıma şükürler olsun.
Bütün işimizi hallettik. Sadece 2 ramık mı ne sapımız kaldı. Potozumuzu yapacak. Ondan sonra bugün akşam da yoncamızı toplayacağız. Yine insanların beklediği şey olmadı. Yine bizim istediğimiz şey oldu.
Ama köyümüzün halklarından, yani köy komşularımızdan Adalet abi, ne bileyim Reyhoş'um, Recep abim, ondan sonra Mia, Köse İnşaat'tan Naci Bey, hepsi bize destek oldular, oluyorlar da.
Reyha.
Ne bileyim, yani yanımızdayım gibi görünenler hepsi şu an kaçıyor.
Doğru.
Yani her böyle hastalık şeylerine sığınıyorlar. Ay biz hastayız, ay biz böyleyiz. Aslında yani tek hedefleri kaçmak ama derler ya, düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Allah'a şükür biz de bunu da atlattık. Yani biz çok bir şeyler atlattık ama Allah'ıma şükür yani Rabbim her zaman yanımızda. Onlar sevinseler dahi yine ayaktayız dimdik çocuklarımla.
Aynen öyle.
Hadi hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Videomuza geçelim arkadaşlar. Açılışımızı yaptık. Size bir de bamyemizi göstereyim dedim. Arkadaşlar yani biraz bu...
Kız maşallah desinler. Nazar değer bamyama.
<laughs> Aynen. Bugün bamyemiz güzel. Biraz telefondan iyi göremeyebilirsiniz. Bu biraz tuhaf gösteriyor yani. Hadi arkadaşlar fazla avaralanmayayım. Hemen bamyeye dalak. Annem bugün ondan sonra gidecek. Babamı doktora götürecek. Dikişleri ancak galiba, bilmiyoruz işte. İnşallah hayırlısıyla onlardan da kurtulursa o da rahatlayacak. Hadi kapatıyorum videoyu. Evet arkadaşlar, burada komşumuz Hatun Ala'nın bamyeli. Biraz onu çekeyim. Hem bizi YouTube'da sıkı takip edenlerden, sık seyrediyor yani. Koyu takipçilerimizden Hatun Ala. Hatun Ala! <laughs> Kolay gelsin.
Ha canım benim.
Bayağı topladın sen bizden Ude.
Topladım topladım. Çamur olmasa Zehra çamur şurası hayırdır.
He.
Ne yaptın, çekiyor musun beni?
Çekeyim, bir videoya çekeyim seni.
Selam olsun arkadaşlarına.
Sağ ol.
Zehra'mı beğenmekte geri koyma. Zehra'mı ben her haliyle beğeniyorum. Siz daha iyi beğeniyorsunuz çok şükür. Görüyorsunuz işte Zehra'mın arkadaşları. Bizim halimiz bu.
Bamya.
Bamya. Yağmur demek, çamur demekti. Yollara düşeriz.
<laughs> Doğru.
Yollarıma düştüm diye ya.
Doğru vallahi Hatun Ala.
Bu böyle. İyisin Zehra.
İyiyim hala. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim yavrum. Mehmet'im nasıl?
Onu uyuttum.
Uyuyor.
He.
Uyusun da büyüsün, çok güzel büyüsün. Onu getir bana ver sen şunu telin dibinde bir gün bir yuvalayayım.
Bu buluşak babamın bu dikişleri alsın da bu bizim de iki motor sapı, 2-3 motor sapımız kaldı şurada.
Parmağım mı sürecek?
He, onu da aldıktan sonra sap işimiz bitiyor hala.
He. İnşallah, inşallah.
Al.
Allah hayırlısıyla tamam erdirsin. Rabbim tekrarına kavuştursun inşallah.
İnşallah.
Çok şükür bugünümüze. Biz de ekin biçtirecek işte.
He.
Bugün işte dün başladı bizim biçer. İnşallah bugün başlayacak bizim oralara. Daha biz hiç biçmedik, öyle duruyor. Anca başlayacak.
He. Biz biçtik. Biçildi hep de sapları toplayak işte şu ayıpla.
Siz fazla veriyorsunuz. Bizimki döver biçer arkadaşlar.
He, işte bir talla bizim de duvar biçi olacak da onda benlik iş yok. 2-3 balya var zaten onda.
He.
Onu da Şuayb get.
Onu döver biçer, onu Şurayı balı gelir.
He.
Şurayı nerede koyun da?
Koyun da şimdi o da geli karnını doyurur.
Arabayı yaptınız.
Yok, arabayı yaptırmadık, duruyor araba. Motorla geliyor.
Motor?
Adalet abinin motoru bizde, hesap çekiyor ya.
He, o da arabayla geliyor gider.
He.
Olsun, ne yapacaksın oradan ya.
Allah razı olsun ya, çok yardımcı oldu bize.
Allah razı olsun. İşler böyle Zehra. İşin başı can sağlığı.
Çok kuruma var ya hala sen.
Var. Burada çok var Zehra. Su da hayır etmiyor adam. İlaç da hayır etmiyor işte.
Bir de Bir de gün çalımı çok hala.
Ne yapalım? Çok. Ha. Çok sıcak oluyor biliyor musun öğlende?
He. Evet arkadaşlar, dün biraz video çekmiştim aynı yine Bamyelik'te. Telefonların şarjı yoktu. Şarja takmıştık. <clears throat> Annem babamı götürdü. Dikişleri alındı. Ondan sonra Şuayb'le biz de iki motor sap getirdik. Akşam da Yonca'ya gittik gece. Bugün Bamyeli'ye biraz geç kaldık. Çünkü kalkamadık. Biraz annem gezdirdi koyunuza, bak o güttü. Geldiğimizde gece 3 varmıştır. Annem de sabah Şuayb'a kalk deyince kalkmayınca koyunu gütmüş biraz evin etrafında. Saat şu an 8. Aslında biz normalde 6.30'da buradaydık. Bugün 8'de buradayız. Ne yapalım, bu da nasip diyelim. Herkes tarlada ama bizden öyle giderler gibi geliyor. Ama millet de yeni gelmiş. Çünkü bamya hemen çok erken gelince açmıyor arkadaşlar. Şimdi net bir şekilde gözüküyor. Tarlanın hepsi böyle şu an maşallah. Bembeyaz, kar yağmış gibi. Dün işte videomun devamını getiremedim. Kusura bakmayın. Bugün bir video açacağım. Toprağı mı göstereyim, ne yapayım? Öyle yani bayağı. Şu an çok uykum var. Annem daldı yine. Bamyeleri görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz bulanık duruyor, kusura bakmayın. Şuayb'in telefon şarjı almadığı için bunu bana bırakıyor. Benim telefon alıyor bu ara. Evet. Mehmet'le dedesi bize ne yapıyor bu baba yemeği?
Yemek yok bu hedik hedik.
Hedik yapıyoruz. Taze süt mısır hedi. Böyle dizdiğimiz bamyeleri sıra sıra koyduk. Maşallah.
Bir de Mehmet'le hedik pişiriyor. Topal dedesiyle Mehmet Efendi.
Mehmet, senin hangi bacağın yara oğlum?
Dedemin.
Sen de yiyecek mi mısır?
Beni göstermedin mi? Kaç haftadır görmezsiniz arkadaşlar beni. Kirampada geziyorum, geziyorum.
Hasan kirampada geziyor.
Ne oldu oğlum? Hedik yapıyorum baba bana.
Mehmet senin işin yok mu?
Oha, Dedemin işi değil.
O mu işi? Bana bakalım Mehmet. Bay bay yap hadi, bay bay size de.
Aha. Oğlum ona bamya sarıyorum, dur babam. Dur oğlum.
Baba demek istediğim bir şey var mı şöyle son sözler?
Herkese selam söyle. Babamı de yürüyemiyor işte. De.
<laughs> Yani.
Oturduğu yerden iş yapıyor. Sobayı da yaktı.
Aynen. Allah razı olsun Allah.
Oturduğu yerden bir şeyler yapıyor.
Mamo.
Memoş.
Gidiyorum abi ben.
Bunu yenme, dur pişireyim dur.
Pişince yedirecek deden sana.
Pişince yedireceğim ben.
Dur.
Dur yahu
Elim şellek videoysan da durduramıyorum. Basalım.
Açma, açma. Abim bunu.
Açtım. Ver onu, bir şey olmaz o. İnsanlar ne diyecek o hem baba?
Abine götü de gel oğlum onu.
Kimsenin özel hayatına yorum yapmazlar ya abi baba. Baba ne demek videoyu sonlandı hadi gideceğim.
Ne diyeyim, güzel bir günün, güzel bir akşamından, güneş batımından, doğanın en güzel yerinden herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet. Sizi seviyoruz. Bol bol yorumlar yapın. Ben Topal Deniz Mehmet yatıyor. Sizi bekliyorum. Herkese selam ediyorum.
Bir şey alıyor ağzına şu.
Yok.
Bulmuş bakalım küçük.
Herkese selam söyle. Buyursun gelsinler hedik yedirek. Tüm oradaki dostlara selam olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
İnci şu basalım.
İncicini.
Ellerim şellek olduğu için telefon beyin hücreleri.